Salam aleyküm sayın əziz izləyicilər. İndi yeni bir P U B G Mobile oyununa xoş gəldiniz. Şimdi yanımda Şako var. Şako ilə bir yerə düşüb, oradan tek parça halında çıxmayı düşünürük. İndi işarət qoyduğum yerə düşəcəyik. Yəni, hə, düşdük. Düşə-düşə edirik. İnşallah buradan yaxşı bir lootlar çıxar deyirik və oyunumuza keçirik. Və yavaş-yavaş yerə düşürük. Şako o tərəfə, mən də bu tərəfə düşdük. Və yerə düşdüm. Və yerdəyəm. Və evlərə doğru gedirəm. E, yelek var burada. Burada bir şey bulamadım. Sonrasına bakalım. Bu eve bir girdim. Enerji var. üç kız, iki kız da buldum. Çok güzel. Şimdi bir silah bulmam lazım. Acaba nerede silah var? Bir şu eve bakayım. Vektör S on iki K. Hiç sevmem. Bakalım buralıkta silahlar var mı? Silah varsa oralıkta işaret koyun. Şu sisi bir alayım. Buraya da bir gireyim. Bakalım ne olacak. Bakalım. Bir sis bombası daha. Aha, M dört. Alalım M dördü. Al al al. İşte M dördü aldım. Yürüyelim şimdi. Birbirinin kontrollerini düzeltelim. Biraz aşağı getirirsem nasıl olur acaba? Bir deneyelim. Silah kendi kendinden ateş ediyor. Buna bir çare bulmak lazım. Ve şuralara bir yerde bir lootlanalım kısaca. Enerji. Sonra bir daha enerji bulduk. Bombayı da alalım. Çantayı ver. Ve yürüyoruz. Şatkan var burada. İşte U M P. Hemen alayım. Yolumuza devam edelim. Let's go.
Düğmeyi açayım da şunlarla konuşayım biraz. Bakalım neredeler. Evet, bombasını aldık. Şöyle bir bakalım. Gidiyoruz. Evet. Bulduk. Bulduk bulduk. Sonra boşları bir alalım. Al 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 boşları al. Alınmıyor. Evet alındı. Şimdi gidelim. Gidelim gidelim. Let's go. Hadi bakalım. Yolumuza devam ederiz ve M dördü alıyoruz. Şurada bir iki adam olsa da vursak. Ya silah yine kendi kendine sıkıyor. Adama sıkmıyor. İşte birinci leşimiz geldi. Bu da botta da M dört var. Evet, şimdi yolumuza devam ediyoruz. İşte iki tane adam var. Bakalım neredeler. Şunlara bir düğün partisi hazırlayalım. Bak sen bak. İşte elime bombayı alayım. Al sana bomba. İyi günlerde kullan. Kim sıkıyor bize? Bunun bir bulutunu alalım. Adam burada. Gel bununla bir oynayalım. Bu galiba bot. Bununla oynayalım. Evet, botla oynuyoruz burada. Sisten kaçtı ve öldü. Şunun lootunda A K M. Yolumuza devam edelim. Gidelim.
Gidelim gidelim. Hemen. Gidelim gidelim gidelim. Çabuk çabuk. Alan gelmedi. Arkadaşlar sizden abone olmanızı, like atmanızı bekliyorum. Bu videoya bence izleyici gelmeli. Çok iyi bir video olacağını düşünüyorum. Ve bakalım görelim ne olacak. Gidelim. O Res Paşa biraz güçlüye benziyor. Bakalım karşılaşacağız mı? Alana girmemize az kaldı. Hmm. Ee, Şako niye gelmiyor? Tamam, o bağlantı kopmuştu, geldi. Biz yine de yolumuza devam edelim. Alana girmeye çalışıyorum. Şuradan bir kısaca bir alana geçebilirse bir nebze. Evet, alandayız. İşte saklambaç budur. Böyle bir bakıyoruz. Sonrasında böyle bir bakışlar. Oyuna biraz heyecan getirdik. Ve oyunumuza devam ediyoruz. Buralı bir bakalım nereye gideceğiz. Alanı verdi. Şimdi alandayız. Bunların yerini değiştirelim. iki x sana, üç x sana. Sonra gidelim gidelim. İşte bir drop var. Pusu atabiliriz. Şimdilik bekleyelim burada. Bir yumruklayayım ben burayı.
İşte bir eve, oh, ver ver U M P mermisi. Şu eve de girelim. beş elli altı tabanca. İşte drop geliyor. Evet, oraya düştü. Drop'u almayacağım. Benim takım arkadaşım Şako alanda kalmış. Buralarda, buralarda onu bekliyorum. Şu evlere girelim. Bakalım ne olacak maç. Kazanabilirsek iyi bir maç olacağına inanıyorum. Şuradan bir zıpla kardeşim. beş elli altı aldık. Burada da beş elli altı var. İşte yine beş elli altı var. Bir ben yine bu kontrolü düzelteyim. Çünkü çok oraya buraya. Mesela adamın yüzü yukarıya bakıyor. Bunu düzeltmek lazım. Bakalım bu böyle nasıl oluyor. Olmadı, bir daha da düzeltelim. Böyle e, galiba oldu. Bu arada Şako araba bulmuş. Acaba yeter mi? Geliyor ama bence alanda bayılacak. Alanın sonunda bayılabilir. Araba da yavaş geliyor. Çarpa çarpa geliyor galiba. Yavaş yavaş buggy olabilir arabası. İşte geliyor. Acaba bayılacak mı? Oy. Şako bayıldı. Ne olursa olsun arkadaşlar, arkadaşınızı kurtarın. Kendiniz bile ölseniz arkadaşınızı kurtarmalısınız. Bu arada Res Paşa öldü.
Şimdi ben Şako'yu kurtarmaya gidiyorum arkadaşlar. Zaman çatar mı? Ee, bakalım gel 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 buraya git dur. Kurtarayım seni. Kit, kitim var mı? Attım kit. Çabuk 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 çabuk. Vur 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 vur. Durma vur. Yetişir mi acaba? Yetişti. Let's go let's go let's go. Alana gidelim şimdi. Arkadaşlar şimdi iki kişi kaldı. Şimdi bu iki kişiyi vurmak gerekiyor. Ama takım arkadaşımı yoksa tek tek mi bilmiyoruz. Yavaş yavaş burada bir canımızı toplayalım. Bir enerji içeyim ben. Sende var mı enerji? Attım senin için. Var mıydı sende? Ha varmış. E, teşekkür ederim. Şunu da alayım. Acaba nerede olabilirler? Bakayım bakayım nerede bunlar? Adamlar tepede olabilir. Keşke alanı bize verse. Alanı bize verirse çok iyi olur. Arabaya bak arabaya. Airdrop düştü. Alan bizde. O birisi ateş ediyor. Bakalım ki. Şu anda bende üç leş var. Şako'da galiba nice bir leş var. Evet bir adam iki tane mermi yedi. Bu tabancayı atalım. Sıkıntılı olabilir. Oo kimse ateş ediyor. Bakalım. Orada orada kaçıyor kaçıyor. Bayıldı. Bayılttım onu. Oo bunlar arkadaşlar. Ölmediğine göre arkadaşlar. O Şako canını doldur kardeşim. Şunu bir öldürebilsem.
Ölsene. Lan. Ah, ölmedi be aga be. Bu arada öldürdüğüm adamın adı Aga Bey'di. Bunun arkadaşı ateş ediyor ama yerini bilmiyor. Aha bu daha. Ee, bu arada takım arkadaşı öldü onun. Bir kişi kaldı. bir versus iki. Kazanan kim olur? Siz düşünün bunu. Biz de bir bakalım. Nerede bu? Bir sis at, sisle burasını. Burada burada. Oo, adam sisin içinden çıkıyor. Nasıl bir hile acaba bu? Oha oha. Oradan, oradan nasıl çıkıyor? Ya bu adam nasıl bir adam? Sisten bile sıkıyor. O sisin etkisi bitsin, ben onu göreyim bir. Görsem yakalayacağım ama çok güçlü oynuyor oyuncu. Aha, o da sis atmış oraya. Bakalım ne yapacak. Kaçmaktan başka işi yok. Alan bizde. O bize de alan geldi. Artık son hamleler yapacağız. Oo, bizim takım arkadaş Şako'yu vuruyorlar. Şarjör değiştirme yakarım. Yakarım. <laughs> Yaktım. Ve arkadaşlar beş kill ve oyunu kazandık. Bence çok çok iyi bir maç oldu. Like ve abone olmayı unutmayın. Bence çok iyi bir maç oldu. Şurayı bir lootlayalım. Adamda Groza varmış. Mermilerini ver. Şu arabayı bir patlatmak istiyorum be. Dur şu bir arabayı bir patlatayım da. Patla patla. Evet, araba da patladı. İşte arabayı patlattık. Ateş ediyoruz arabaya ve bakıyoruz.